İzmir'de İnsander Aşevi kurumunun hem çalışmalarını yerinde görmek hem de e, sorumlularıyla tanışmaya geldim. Şimdi Suat Bey'le bir merhaba diyelim.
Merhaba, hayırlı günler. Ben Suat Eroğlu, Der'in kurucularındanım ve Aşevi'nin müdürlüğünü yapıyorum. E, tüm kardeşlerimize Allah razı olsun verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ederiz.
Suat abi izninizle bir içeriği hızlıca gezip çıkabilir miyim?
Tabii buyurun, buyurun, buyurun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, olur da yolunuz İzmir'e düşerse İnsander'in çalışmaları burada. Bu şekilde bir e, mutfakları var. Bu da emeği geçen değerli abimiz. Abi kısaca seni bir tanıyalım.
Abdurahman DENİZ buranın.
Abdurrahman abi neler yaparsınız, neler edersiniz?
Allah buranın işte her türlü e, <laughs> hizmetinde bulunuyoruz inşallah.
Abi şu dolapların içinde ne var merak ettim.
Yemeklerini yapıyoruz.
Ne var burada?
Burada etlerimiz var inşallah. Böyle hazırlamışız.
İnsanlar bir şey göndermiş burada.
Evet, hazırlıyoruz böyle.
Güzel. Ne yapıyorsunuz burada?
Bunları işliyoruz. İşledikten sonra her gün çıkarıp kullanıyoruz.
Bu tarafa bir bakabilir miyiz?
Evet, buyurun.
Abdurrahman abi bizi gezdirsin.
Evet, burada giyinme yerlerimiz, duş kabinlerimiz.
Evet. Tamam. Çok güzel.
Burada temizlik malzememiz var tamamen.
Eyvallah. Burası bulaşık.
Burada da doğrama makinamız var.
Ha, doğrama makinesi.
İşte sebzelerimizi burada doğruyoruz, hazırlık yapıyoruz.
Çok güzel.
Fırınımız var. Burada yemeklerimizi pişiriyoruz.
Bu taraf. Yemekler burada pişiyor.
Aynen. Yemeklerimizi burada pişiriyoruz, hazırlıyoruz.
Allah razı olsun.
Saat on bir buçukta kapıda standımızı hazırlıyoruz. Gelen insanlara orada yemeklerini veriyoruz.
İ- Kapıdan insanlar alıyor değil mi yiyeceklerini?
Aynen, aynen kapıda.
Burası da zaten.
Burada hazır ekmeklerimizi hazırlıyoruz. Sefer taslarımız var.
Hı hı.
Bunları hazırlıyoruz.
Çok güzel. Şurada da dillerin ucuyla inananlar ellerinin ucuyla tutarlar. Abdullah Büyük.
Evet.
Bu da sizin afişiniz. Şöyle afişi de bir göstermiş olalım. Bir de girişi bir dışarıdan gösterelim. Olur da bu taraflara yolu düşen dostlarımız olursa en azından aşina olsunlar. Aracınız bu zaten.
Bu aracımız, diğer aracımız var.
Çok güzel. Şimdi İzmir'in olur da yabancısı olup da bu taraflara gelecek olanlar burayı en kolay nasıl bulsunlar? Ne dersiniz?
Konak, Pazaryeri Mahallesi, Konak, Pazaryeri Mahallesi, Agora, Tarık Sarı Sokağı.
Konak. Heh, heh. Tamam. O şekilde adresi de veririz zaten. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bize zaman ayırdınız.
Allah razı olsun.
Sizi de tanımamıza vesile oldular arkadaşlarımız. Onlara teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İyi bakın kendinize.
Allah'a emanet.